Evet arkadaşlar, FC 26'nın kol ayarlarını yaptık. Hemen şimdi Türkçe spikere geçelim. Hemen şöyle ayarlar. Ayarlardan gelelim arkadaşlar. Şöyle bakalım bir dakika. Ayarlar, oyun ayarları diyelim. Oyun ayarları, hemen şöyle bir sese gelelim. Sese geldik. Evet, müzikleri kapattık. Anlatım dili İngilizce diyor ve biz FIFA 2007'den beri oynadığımız bu oyun. FIFA 2007'de başlamıştı bu oyunu biz. Arkadaşımla konuşuyorduk. Hani bir gün Türkçe spiker gelir mi dedik ve o an geldi. Yıl 2026 ve artık FIFA'da eski adıyla yeni adıyla FC 26'da Türkçe spiker var. Hadi hayırlı olsun diyelim. Şimdi hemen şöyle çıkalım. Oradan hemen gelelim. Takımları düzenleyelim. Takım kadrolarına bakalım. Fenerbahçe'yle başlayalım. Arkadaşımız Fenerbahçeli olduğu için hemen şöyle bakalım. Duran, En-Nesyri, Fred, Talisca, Szymański, Brown, Semedo, Marcos Skriniar, Söyüncü, Livakovic. Şöyle tabi tam güncelleme olmadığı için şöyle göstereyim sırayla. Beşiktaş'a gidecek. Buradan gidecek oyuncular var. Gördüğünüz Amrabat gibi. En yüksek oyuncusu 82 En-Nesyri diyor. Şu an benim gördüğüm kadarıyla. Evet, aynı şekilde. Şöyle yapalım, çıkalım hemen. Bir de Galatasaray'a bakalım. Galatasaray'da direkt Osman göze çarpıyor 87, Sara 80, Barış 80, Sané 82 olmuş, Torreira 83, Salah 78, Sanchez 82, Güven 75, Icardi 81, Morata kalmış hala. Morata da buradan çıktı. Evet, burada da güncellemeler gelecek arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle yapalım. Hemen çıkalım buradan. Hemen bir transfer yapalım. Kaleye Uğurcan'ı alalım. Ondan sonra bir maç yapalım. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Şöyle Uğurcan'ı koyalım. Hemen başlıyoruz şimdi. Evet. Hemen çıkalım. Şöyle hemen bir santra yapalım. Santra'ya girdik. Online kadrolar indiriliyormuş. Hadi bakalım. Hemen başlıyoruz. Seç diyelim şöyle. Klasik bir maç diyelim. Evet arkadaşlar, şöyle geçelim. Hemen şuradan takımları seç. Şöyle Galatasaray, şöyle Fener yapalım. İç saha deplasman yapalım. Takım yönetimi diyelim hemen arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Evet, güncel kadrolar gelmiş. Yunus 82. Güzel. Yunus'un yerine şuraya bakalım. Icardi 84. Vay. Icardi nasıl 84 oldu? Bir yandan ne oldu anlamadım ama. Şimdi şuraya İlkay'ı koyalım. Şuraya Singo'yu koyalım. Berkay. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Şimdi kim var? Sarıya mı oynasam, bu şey mi oynasam? Neyse bu şekilde başlayalım hadi bakalım. Ve maç başlıyor. Aydın hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Büyük maç için her şey hazır.
Çok iyi.
Galatasaray ezeli rakibi Fenerbahçe'yi konuk
Çok iyi arkadaşlar. Ah yavrum benim. Okan anlatıyor taktikleri. Yeni hocaları Fenerbahçe'nin.
Acaba bugün hangi takım sahadan galip ayrılacak? İstanbul'dan, Rams Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız.
Evet arkadaşlar, hemen kısa bir şuraya girelim. Kontrol diyelim. Hemen şunu düzenleyelim. Az önceki videoda demiştim. Şimdi oldu. Evet.
Spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
Çok iyi bence arkadaşlar. Alışacağız.
Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı sözünü kestim ama tehlike büyüyor.
Hayda, şutlar karışık. Bir dakika gençler. Gol gitti. Gol gitti. Hemen ayarlayalım. Kontrolleri özelleştir. Dediğim gibi bu arada klavyelerimi tekrardan yapmış olduk. Kayarak müdahale değişelim. Tamam. Şimdi oldu arkadaşlar. Hemen gol gitti. Spikere odaklanın. Atmosfer çok iyi.
Bu arada bugünkü maç boyunca dikkatle takip etmemiz gereken isimlerden biri de hiç şüphesiz Victor Osimhen olacak.
Kendisinin hava toplarında çok etkili olduğunu hatırlatmakta fayda var. Ceza sahası içinde havadan gönderilen topları isabetli bir şekilde kaleye gönderebiliyor. Bu nedenle savunmacıların özellikle kanatlardan gelen ortalarda ona karşı ekstra önlem alması şart.
Evet arkadaşlar. Çok iyi. Hemen. Atmosfer çok iyi. Bak bazı kamera görüntülerini değiştirmişler, bakış açılarını. Onu iyi oldu. Bak bu FIFA 25'te yok gibiydi. Güzel bir açı yakalamışlar. Evet. Ederson.
Vermiyor.
En doğru anda reaksiyon gösterdi ve bu sayede mutlak golü engelledi.
Çok iyi. Abi ben çok beğendim. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama yorumları lütfen yazın. Yorumları lütfen yazın. Ben çok beğendim.
Korneri uzun kullanıyor. Tam zamanında engelliyor. Yeniden korner kullanacaklar.
Osimhen, Ederson.
Etkili bir kafa vuruşu olmuyor. Hiç tehlike yaratamadı.
Çok iyi. Çok iyi. Ben çok beğendim. Görüntü kalitesi de çok hoşuma gitti bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şu an saatler 19.50, saat 12:20 geçe bu videoyu çekiyorum. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Evet. Melike de bu maç.
Etkili bir müdahaleyle ön alanda topu alıyor. Şimdi skorda üstünlüğü getirebilir.
Gol.
Ve çok erken bir gol geliyor.
Evet, bir saçmalık oldu arkadaşlar.
Büyük bir sevinç var.
FIFA 26'nın ilk hatasını görmüş olduk. Canlı canlı.
Ve golün tekrarını izliyoruz. Öncelikle savunma hattından eser yok. Kaleci ise iki rakibine karşı kaderine terk edilmiş durumda. Takım arkadaşlarına ne kadar sitem etse haklıdır.
Çok iyi. Yorumlar da hoşuma gitti. Sarmaya başladı beni, bilmiyorum. Heyecan kattı. Haberiniz olsun. Biz arkadaşımla bunu bol bol oynarız büyük ihtimal.
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor.
Lig yapacağız zaten. O Fener alacak, ben Galatasaray alacağım.
Fenerbahçe rakibinin bir gol gerisinde.
Çok iyi.
Kritik bir pas gönderiyor. Osimhen vurabilir.
Gol oldu.
Ve top ağlara gidiyor. Goller arka arkaya geliyor.
Ah yavrum.
Ve bu golü yeniden izliyoruz. İçeriye doğru bakıyor ve son derece tehlikeli bir orta gönderiyor. Ardından topla buluşan oyuncuya sadece yakın mesafeden bitirmek kaldı.
PES 13 aklıma geldi gençler.
Ve şimdi durum 2-0 oldu.
Ama yıllar sonra beklediğimiz Türkçe spiker çok iyi gelmiş. Çok beğendim. Bakalım size ooo.
Sane tehlikeli bir ara pası gönderdi. Şimdi aradan gelen topla buluştu.
Gol mü gol? 3 oldu.
Gol, gol, gol!
Hakem kırmızı verecek mi bakalım?
Maçın başında fark 3'e çıkıyor. Fırtına gibi esiyorlar.
Gole bir kez daha bakıyoruz. Sane bu ara pasıyla büyük bir tehlike yaratıyor.
Bakalım kırmızı verecek mi hakem? Hakem kırmızı verecek mi bakalım?
Devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans tanımıyor.
Evet ve büyük ihtimal kırmızı geldi. Ve
Ve skor 3-0'a geliyor.
bakıyorum. Kırmızı geldi mi? Geldi. Evet arkadaşlar, kırmızı dedi Fenerbahçe.
Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor. Kaleci karşı karşıya pozisyonda inanılmaz kurtarıyor.
Ederson birebir değil. Evet arkadaşlar, bu maç
Mutlak gole engel oldu.
Kaleye doğru. Çağlar Söyüncü bu şuta izin vermiyor.
tam oynamayacağım maçı. Golleri görmek için, işte göstermek için oynadım, açtım.
Savunmadan müthiş bir hamle. Kaleciyi zorlayacak bir top olabilirdi.
Yani bir anda 3 gol de oldu ve FIFA'nın ilk hatasını da görmüş olduk.
Önde bastılar ve topu kazandılar.
Gol sonrası kaleye girdiler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Şimdilik birazdan bu maçı bitireceğim.
Etkili bir müdahalede bulundu, top kaybı.
Son bir şey daha, son bir atak daha. Oo, son anda müdahale.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Barış Alper Yılmaz golü atacak mı? Ve gol!
Torreira 4 oldu arkadaşlar.
Fark 4 oldu. Rakiplerine karşı çok büyük bir üstünlük kurdular.
Ben beğendim. Evet, maçı burada bitiriyorum arkadaşlar.
Ve bu gol bir kere daha ekranda.
Klavye ayarları da gelecek.
Gerçekten çok güzel bir orta açarak net bir pozisyon hazırlıyor.
Oyun çok hoşuma gitti.
Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü attı.
Türkçe spiker. Ertem Şener'in yorumu da hoşuma gitti. Şimdilik hoşça kalın diyorum.